Değerli arkadaşlar merhaba. Dolar T L ve gram altın açısından son derece iki kritik haftaya giriyoruz. Bu hafta Perşembe günü T C M B faiz kararını açıklayacak. Gelecek hafta çarşamba ise F E D, Amerikan Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Dolayısıyla bu iki hafta çok çalkantılı fiyatlar görebiliriz. Şimdi gelecek hafta e, biraz daha kolay olacak anlatması ama onu ancak gelecek hafta anlatabileceğiz. Çünkü bu hafta e, bizim Merkez Bankası'nın ne yapacağı belli olmadığı için bu haftanın seviyeleri ancak gelecek hafta hakkında tahmin yapabilmemizi sağlayacak. Yoksa Fed'in aşağı yukarı ne yapacağı belli. Dolayısıyla bu haftayı anlatıyorum. Takipte kalın. Gelecek haftayı da durum netleştikçe anlatmaya başlayacağım. Şimdi bu hafta arkadaşlar Merkez Bankası, dediğim gibi bizim Merkez Bankası ne yapacağı tam kestirilemediği için senaryo bazlı düşünmemiz gerekiyor. Şimdi bir iki olasılık var. Bir, pas geçebilir. Yani ben artık faiz indirmiyorum diyebilir. Bu durumda arkadaşlar dolar T L'nin geri çekilmesini bekleriz. Burada gördüğünüz Fibonacci seviyelerine göre dolar T L'yi ben on ikilere e, geri gelmesini beklerim. Eğer dolar T L on ikilere geri gelirse, yani Merkez Bankası pas geçerse, o zaman gram altında da arkadaşlar yine benzer Fibonacci seviyelerine göre yedi yüzlere kadar geri çekilmeyi beklerim ben. Ancak eğer bizim Merkez Bankası derse ki ben faiz indirmeye devam ediyorum derse, e, ki benim beklentim bu yönde. Bu, neden bu yönde? Çünkü ben politika faizini yüzde on dörtten yüzde on ikiye e, getirmeyi amaçladıklarını, bu sayede de konut kredisini aylık faizini yüzde bire e, denkleştirmeye çalıştıklarını düşünüyorum. O yüzden faiz indirme e, yönünde ben e, oy kullansam kullanırdım. Bu durumda ne olur arkadaşlar? Bu durumda tabii ki hem dolar T L hem gram altın kendini yukarı atmaya çalışacaktır. Bu durumda da ben Merkez Bankası'nın bir akşam müdahalesiyle ikisini de baskılamaya çalışacağını düşünüyorum. Yani doları on dört seviyesinde, altını da sekiz yüz sekiz seviyesinde baskılamaya çalışacaktır. Ama eğer böyle bir müdahale yapamazsa veya müdahale yetersiz olursa o zaman dolar T L'yi çok rahat on dört altmış on beş seviyelerine doğru giderken görebiliriz. Gram altını ise arkadaşlar çok rahat sekiz yüz elli dokuz yüz seviyelerine doğru giderken görebiliriz. Dediğim gibi bu haftanın seviyeleri belirlendikten sonra ancak gelecek haftayı konuşabileceğiz. Ama Fed'in aşağı yukarı ne yapacağı belli olduğu için onu konuşmak biraz daha rahat olacak. Yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize sevgiler, bol kazançlar.